Arkadaşlar, soyut on ifadelerini görmeye devam ediyoruz. Okumalarda da günlük kullanımda da sık sık karşımıza çıkacak çok önemli ifadeler göreceğiz burada da. Hemen birinci örneğimizle başlayalım. Bakın, birinci örnekte on minimum wage. Minimum wage asgari ücret demek. Bakalım on'la kullanıldığında nasıl oluyor? Millions of people, milyonlarca insan, have to, zorunda. Milyonlarca insan ne zorunda peki? Have to live, yaşamak zorunda. Have to live on minimum wage, asgari ücretle yaşamak zorunda. Bakın, asgari ücretle derken on kullanıyoruz arkadaşlar. Örneğin I'm on minimum wage, asgari ücretliyim. Ben asgari ücret alıyorum gibi on'la kullandığımızda bu anlamı katıyor. On'un önemli soyut kullanımlarından biri. Devam ediyoruz. İkinci kullanım da çok önemli ve yaygın. Arkadaşlar, şuna para harcamak. Mesela hani oyuncağa çok para harcıyorsun ya da işte kıyafete, ayakkabıya çok para harcıyorsun ya da işte kuaföre çok para harcıyorsun gibi. Neye çok para harcıyorsan bunu İngilizce'de on'la, yani spend'le birlikte biz on kullanıyoruz. You shouldn't spend that much. O kadar çok harcamamalısın. You shouldn't, yapmamalısın, etmemelisin. Spend, harcamamalısın. That much. O kadar çok harcamamalısın. On, şuna, neye? On clothing. Kıyafete, giysiye, giyinmeye bu kadar çok ya da bu kadar fazla harcamamalısın. Your wardrobe is packed. Dolabın ağzına kadar dolu. Packed, tıka basa dolu demek arkadaşlar. Burada demek ki spend fiiliyle de on kullanıyoruz. Devam edelim. Stop talking on my behalf. Benim adıma konuşmayı bırak. I don't agree with you. Ben seninle aynı fikirde değilim. Ben seninle aynı düşünmüyorum ki benim adıma konuşmayı bırak. Arkadaşlar, adına derken mesela şirketimizin adına özür dilerim. I apologize on behalf of my company ya da our company. On behalf of, adına demek arkadaşlar. Kimin adınaysa. On her behalf, onun adına. On their behalf, onların adına ya da çocuklarımın adına ben özür dilerim. Ya da işte eşimin adına ben özür dilerim. Ya da nasıl diyebiliriz? Hani şunların adına ben, on behalf arkadaşlar. Farklı kullanımları da bu şekilde oluyor. On my behalf, kendi adıma, benim adıma. On her behalf, onun adına ya da on our behalf ya da bizim adımıza gibi. Burada da yine on'la kullanıyoruz. Bu da günlük hayatta çok kullandığımız bir ifade arkadaşlar.
Devam edelim. Okay then. Tamam o zaman. Let me know your opinion on this matter. Tamam o zaman. Bu konudaki fikrini bilelim bakalım. Söyle bakalım bize. Let me know. Bileyim. Neyi bileyim? Your opinion. Senin fikrini duyayım. Aslında burada hani söyle bakalım gibi. Let me know your opinion. Hadi o zaman senin fikrini de duyayım. Senin fikrini de öğreneyim, bileyim. On this matter. Bu konudaki. Bakın arkadaşlar, bir konu üzerinde beyan ederken, fikir beyan ederken, bir konuyla alakalı ya da bir konu üzerine fikir beyan ederken yine on kullanıyoruz arkadaşlar. On this matter. Hatırlarsanız bu konuda yazılmış hiçbir şey bulamadım ya da hiçbir yayın bulamadım şeklinde on this subject ya da on the subject demiştik. Konuyla alakalı, bu konu üzerinde yazılmış hiçbir yani yayın bulamadım, bir makale bile bulamadım demiştik. Ona benziyor aslında. On this matter, bu konu üzerinde, bu konuyla alakalı gibi. Burada da on kullanıyoruz. Hemen devam edelim. The boss wants a briefing on sales. Bakın burada arkadaşlar farklı. Aşağıda da on sale var. O farklı, bu farklı. Nasıl farklı onu bakalım. A briefing on. Şu konuda bir briefing istiyor. Tıpkı arkadaşlar yukarıda opinion on gibi. Şu konudaki fikir, briefing on. Şu konu üstünde bir briefing istiyor. Patron şu konuda bir briefing istiyor. A briefing on. Hangi konuda? Sales. Satışlar konusunda, last month. Geçen ayki satışlar konusunda ya da geçen ayki satışlarla alakalı patron briefing istiyor. Alakalı da derken yani bazen about da kullansak hani anlam olarak çok yanlış olmaz ama on kullanıyoruz bu konuda arkadaşlar. Bir konu üzerinde anlaşma, bir konu üzerinde açıklama, bir konu üzerinde fikir. Bunların hepsinde on kullanabiliyoruz. Devam edelim. Don't bother about the gossips. Yani dedikoduları çok da takma. Yani onları pek ipleme. Just close your ears. Kulaklarını tıka, kulaklarını kapat ve focus on your studies. Ve derslerine odaklan. Derslerin derken studies diyoruz. Yani eğitimine. Ne okuyorsan ona odaklan şeklinde. Don't bother. Çok takma, umursama. About the gossips. Bakın burada da about da kullandık. Just close your ears. Kulaklarını kapat, tıka ve derslerine odaklan. Focus on. Neye odaklanıyorsak focus'u da on'la kullanıyoruz. Hatırlarsanız in'li konularda in'le yapılan ve in ayrılmaz bir parçası olduğu fiilleri görmüştük. Burada da focus fiiliyle de on kullanıyoruz arkadaşlar. Şuna odaklanmalıyız. Mesela bütçe meselesine odaklanmalıyız. We should focus on the budget ya da we should focus on the security. Güvenliğe odaklanmalıyız gibi neye odaklanıyorsak on kullanıyoruz.
Devam edelim. Yine fiillerle birlikte ayrılmaz bir bütünü olduğu, on ifadesinin ayrılmaz bir bütünü olduğu bir yapı. Carry on. Tıpkı go on gibi arkadaşlar. Keep on, go on, carry on. Bunlar devam etmek anlamında. On bunların sadece ayrılmaz bir parçası. Enough of a break. Yeterince bu kadar mola yeterli demek aslında. Enough of a break. Yeterli kadar mola. Bu kadar mola yeterli. It's time to carry on. Devam etme zamanı ya da işe koyulma zamanı, devam etme zamanı. Hatırlıyorsanız it's time to yapısını da görmüştük. Şunun zamanı geldi, bunun zamanı geldi şeklinde 3 farklı kullanımını ele almıştık. Bir sonraki örneğimiz don't compare yourself to them. Kendini onlarla kıyaslama. Don't compare yourself, kendini kıyaslama, to them, onlarla. Bakın burada da to ile kullanıyoruz. They're not on your level. Onlar senin seviyende değil. Bakın seviyende, bunun seviyesinde, bizim seviyemizde, benim seviyemde, seviyede derken de yine on kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü o da yine on'un soyut kullanımlarından bir tanesi. Devam edelim. The government has announced new taxes on cars. Arkadaşlar yukarıdaki kullanımlara benziyor aslında. Opinion on, şu konudaki fikir. Briefing on, şu konudaki briefing. Ya da publication on, şu konudaki yayın. Burada ne var arkadaşlar? Tax, vergi. Vergiyi de bir ürüne koyarsınız, doğru mu? Bir ürünün üzerine vergi koyarsınız. Tax on, şuna vergi demek arkadaşlar. Neye vergi koyuyorsak, neyin üstüne vergi koyuyorsak orada da on kullanıyoruz. Hükümet duyurdu. The government has announced. Hükümet ne duyurdu peki? New taxes, yeni vergiler duyurdu. Yeni vergiler açıkladı. On cars, arabalara. Bakın burada da yine on'la kullanmak zorundayım. Levy ya da tax gibi vergi ya da tariff. O da arkadaşlar gümrük vergisi demek. Bu tarz ifadeler bir ürünün üzerine konur. Yani fiyatının üstüne konur. Bu yüzden on'la kullanıyoruz. Buradan aklımıza gelebilir. Ve son örnek, ama bu örnek yukarıdakinden farklı. A briefing on. Şu konuda bir briefing. Hangi konuda? Sales, satışlar konusunda bir briefingti. Burada tamamen anlamla alakalıydı ama aşağıda bir kalıp var. On sale. Satılık demek arkadaşlar. Satışta demek. The latest iPhone is not on sale yet. Yani iPhone'un son modeli ya da en son çıkan iPhone. The latest iPhone. En son çıkan iPhone, en yeni iPhone is not on sale. Satışta değil yet. Henüz. Henüz satışta değil. Bu bir kalıp. On sale. Satılık demek, satışta demek.
Ayrıca arkadaşlar, on sale indirimde anlamı da var. Hani şu ürünler indirimde ya da işte şu reyondakiler indirimde derken on sale aynı zamanda arkadaşlar indirimde anlamı da var. Bu da önemli. Burada da arkadaşlar çok sayıda günlük hayatta karşımıza çıkabilecek, okumalarda karşımıza çıkabilecek önemli on yapılarını görmüş olduk.